Çocuğumla vakit ayıramamak. En çok o üzüyor. Hatta şu anda bile konuşuyor beni tuhaf ediyor ya. Selamünaleyküm. Ee, Rize'den Güneysu'dan geliyorum. Rize Güneysu ilçesinden. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. iki yüz kiloya yakındım buraya gelirken. Şu anda ne kadar verdim tam bilmiyorum. Bu üçüncü günüm. Kendimi gayet çok iyi hissediyorum. Hocama, burada çalışan personel arkadaşlar hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular bana. Ayrıyetten şöyle söyleyeyim. Ağrı falan konusuna gelirsek ağrı falan yok çok şükür. Yani ilk bir iki gün oldu. O da şöyle söyleyeyim, şu bir şeyle takıyorlar bize. Bunun işte gaz sancısı gibi diye bir şey. O. Başka türlü hiçbir sancı, ağrı falan olmuyor. İşte yürüyüş yapıyoruz. Burada sürekli yardımcı oluyorlar bize. Diyetisyen yardımcı oluyor bize sürekli. Her dakika, her zaman yanımızda oluyor. Hocamız sabah akşam yanımıza geliyor her zaman. Yani kısacası buraya geçene kadar her şey çok güzel. Bakalım bundan sonra nasıl geçecek. Ki onlar da zaten söylediler bize. Yemeğimiz, içmemiz artık eskisi gibi değil yani. Ben işin gerçeğini konuşmak gerekirse hobidi gırtlak bir insandım. Sürekli yerdim. üç dört tabağa doymazdım yani. Görüyorsunuz zaten halimi. Ama inanıyorum ki bundan sonra harika bir fiziğe sahip olacağım yani. Amacım da o yönde. Yani şöyle söyleyeyim. Çocuğumla üç yaşında bir oğlum var. Sokakta, koridorda bir top bile oynayamıyorum onunla yani. Hemen tıkanıyordum, nefesim gidiyordu. Şimdiden sonra inanıyorum ki çocuklarıma, evlatlarıma daha çok vakit ayıracağım. İşte başka başka da bir şey gelmiyor aklıma yani. Bakalım bundan sonra süreç nasıl gidecek. Yani inanıyorum çok güzel şeyler olacak yani. Çalışma hayatım, ben çalıştığım yer oturarak zaten kiloyu şu iki senede başladığım yerde bu kiloyu böyle aldım. Sürekli oturarak. İşte iş yerinde bir sıkıntım olmuyor. Yani pek bir yürümeli falan işim olmadığı için. Ama şöyle söyleyeyim, bir dışarı çıktığım zaman, eşimle bir yürüyüş yapayım dediğim zaman veyahut da bir yerden bir yere gidene kadar ya sanki kalbim duruyor. O, o, o harfaya da geliyorum ben. Ama şimdi bakıyorum iki gündür burada ameliyat oldum. Geziyorum binanın içinde. O, o halden eser yok şu anda. İstediğim gibi gezebiliyorum. Yani kilom gene yerinde ama veriyorum artık, geliyor, gidiyorlar yani. Vallahi düş, hiç düşünmesinler. Bence olsunlar. Ya bir, diyorum ya iki gün sadece bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Ondan sonra hayata yeniden doğuyorsunuz.